Merhaba arkadaşlar.
Seyyid Kaçmaz.
Bu ayı kaçmaz ne oynuyoruz kızım?
Scary teacher.
Hayır kızım.
Ay.
<laughs> Scary Stranger oynuyoruz. Arkadaşlar gelen ikinci güncellememizden devam ediyoruz. Hemen beğeniyoruz. Biz de oyunumuza geçiyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Yusra geyiği gördü mü kızım? Acaba ren geyikleriyle ilgili ne yapacağız başlat. Oo uyuyor. Uyuyor bak. Kalk dedim sana. <laughs> Hemen kalktı, gördün mü bak. Kalk. Aha. Noel Baba gelmiş. Ha ha ha. Bu Noel Baba da bayağı kaşınıyor. Bir gidiyor mısıs diye bir geliyor buna. Seni paramparça edeceğim. Demek evime izinsiz iniş yaptın diyor bak. Yusra.
Havai fişek yedirdi.
Yusra geyiği ayda lazerle kapattı.
No reindeer, no Christmas.
Oo, Noel yok dedi adamım benim ya. Yusra rengini diyor. Kurtarmanın diyor. Bir yolunu bul diyor. Kurtarabilir miyiz sence?
Evet.
Aa, elfler gitmiş. Elfler nereye gitti ya? Keşke onlar olsaydı da silah... Aha, bir kova gördüm sanki.
Ona yemek vereceğiz.
Bence de yemek vereceğiz kızım.
Açık olmuş orada. Havai fişek yedi.
O kime? Bir dakika, o kime hareket yapıyor orada? İçeri geldi. Nereden girdi? <laughs> Kendi kendine tuzağa bastı ya. <laughs>
Kendi tuzağına kaçtı.
Ya bari ben böyle bir adam görmedim ya. Buralarda bir şey var mı? Gerçekten birazcık değişik bir adam. Aa, arkaya gidelim bir de.
Baba Bodrum.
Aa, hayır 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 hayır. Oo, Yusra ya. Uyuyoruz kızım ya.
Bodrum katıya, Bodrum.
Bodrum'u geç, Bodrum'u geç, Bodrum'u geç. Aç, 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 çık, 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 çık. Çık, çık, çık. Oo, bir dakika ya. Kızım görmedin mi? Hala koşuyor. İnat ettim, onu yakalayacağım diyor bak. Yusra şoka mı girdin kızım? Karşıda şu anda. Nerede? Gelme. Vay canına! Güncellemeye bak. Adam çıldırmış olmalı. Kaç adım aşağıya. Şimdi enerjimiz bitecek ve diyecek ki yakaladı. Nereye gidelim? Adam evi gezdirmedi ya. Şu üst kata bakalım mı bir? Ben bir yukarı çıkayım abicim.
Ama Bodrum katına gir.
Kızım 2 bölümdür bodrum katına taktım. Bir dur bakalım ya. Bir dur bakalım ya.
Ama Bodrum katında çok şey oluyor çünkü.
Bir etrafa bakalım ya. Bakacağız şimdi. Çıldırmış olmalısın. Tamam, bodrum katına ineceğim şimdi. Şuraya da bakayım. Hangi bodrum katına inelim diyorsun?
İkisine de.
Şimdi diyorsun ki önce sağ bodruma in. Tamam mı? Değil mi? Doğru mu? Bence de doğru. Hadi bakalım inelim. Ya onu oraya niye koydun ya? Yusra burası Scary Teacher değil kızım. Mrs. T'nin evi değil. Burada hiçbir şey yok, gördün mü? Bomboş.
Bilemiyoruz. Bomboş. Anladın mı? Bir şey yok yani burada. Şimdi o zaman nereye gidelim? Aa, takılmış. Bir dakika, biz nereye bakmadık? Şu sağ oda. Bu nereye takıldı? Bu nereye takıldı?
Koltuğa.
Buraya baktık mı? Burada olmasın.
Uhu uhu.
Aa, burada uhu var. Alayım mı?
Al.
Şunu da ver. Şunu da ver. Tamam. İyi. Güzel. Şimdi aç canım kapıyı. Açtım mı? Al, gördün mü? Bomboş işte bodrum katı ya.
Araya git demedik doğru.
Kıvırma şimdi. Sen iki o bir yerde takılı kaldı. Şuraya bakalım. Aa, beni gördü hareketten aynen. Bence de, bence de. Ben gelince hemen hareket yap oradan. Allah Allah, çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. O odaya bak. Mutfak.
Ayılı odak. Ayılı odak.
Ayılı oda, mutfak, yatak odası.
Evet.
Aynen, ayılı odada da bayağı bir şeyler oluyor. Al sana ayı. Burada anca böyle durun. Hiç yardım etmeyin zaten, tamam mı?
Patenle kaydırdık onu yürüttük biliyor musun?
O bölümü çok seviyorsun değil mi?
Evet.
O bölüm bayağı güzelmiş. Aynen. O zaman mutfağa gidelim canım. Ne dersin? Bir yere takıldı gene ya. Gelme zaten sen. Aa! Havuç! Bir dakika.
Ama kırmızı bu.
Kızım bunların şeyi biraz demek ki yani gübresini mi fazla atıyorlar ne? Bu nereye takıldı? Gelmese bari ha. O nereye takıldı öyle? Şuradan bir yerden tutmasa bizi. Şimdi gidelim. Adamım neden takıldın? O nereye takıldı bir gidip bakabilir miyim? Gerçekten merak ediyorum. Gideyim mi? Nereye takıldı? Hangi odada o? Abi adam takıldı ya. Ha şurada şurada. Duvara yürüyor ya. Şş, kendine gel kendine. Görevini yap görevini ha, böyle akıllı ol işte. Aha geliyor üst nereye kaçalım? Üst kata çıkalım mı?
Hı?
Yalnız var ya birazcık bunun aklını yerine getirmişler anında. Enerji bitti. Aa, hayır. <laughs> Enerji bitti tam yerinde ya.
Öf.
Arkadaşlar küçük bir atardan sonra geri geldik. Şimdi oyunumuza az çok çözdük mü?
He.
He? Duymuyorum. He ne?
Geçti.
Ah böyle canlan bakayım kızım. Senin enerjin beni de etkiliyor bebeğim. Tamam mı? Şuradan gir. Kovayı alacağız. Kovayı ver. Tamam. Şimdi sonra ondan sonra havuç.
Baba hatırlıyor musun? Baba hatırlıyor musun?
Ney bebeğim?
Önceki bölümde şey vardı.
Ne vardı?
Kapı ters dönüp açılıyordu.
Aynen arkadaşlar. <laughs> Onu da izlemediyseniz oyun acayip bir şekilde kapı böyle <laughs> ters döndü, geçemedik, üstünden atladık.
Hı.
Yamuldu kaldı kapı yani. Değişik değişik bir şeyler oldu. Tamam şimdi.
İlk defa dönüp kaldı kapı.
Evet şimdi.
Düğme basacağız.
Kapalı.
Düğme basacağız. Düğme düğme.
İnşallah kombinasyon yoktur.
Hı.
Heh işte bu, tamam. Kovayı diyor düzgün bir şekilde kullan diyor. Anladık. Bunu da bunun içine at. Şurada ne varmış? Burada bir şey görüyor musun? Ne görüyorsun?
Maymuncuk ve anahtar.
Kızım bir saniye. Şimdi bir dakika. İtemi kullan diyor. Ya! Hayda! Bunu bunun içine niye döktük? Makas. Bunu da kestik. Ha bir dakika, bu havuç yiyor, bu da havuç yiyor.
Aa!
Dur bakalım.
O onun içine düşecek.
Dur burada, ortalık karışacak. Ortalık karışacak kızım. Ortalık karışacak. Buradan uzaklaşıyoruz şimdi. Dur bakalım. Kovanın içine havuç attık.
Aa baba kapat kapat.
Yapıştırıcı attık.
Kapat anlar, kapat anlar.
Geçti artık, dur bakayım. Dalga geçiyor geyikle.
Riding the reindeer.
Evet hadi.
Steal everyone's Christmas.
Ne olacak? Ha tamam, biz onu oraya bağladık. Havuçlar ona yapıştı. Hadi adamım koştur. Nasıl bağırıyor? Patlattı ağacı değil mi? Ne vurdu öyle be? <laughs> Arkadaşlar Scary Stranger'a gelen iki güncellemeyi de oynadık. Yakında Scary Teacher de gelecek. Yılbaşı bölümleri. Geldiği gibi ilk biz oynayacağız. Biz oynadık, sizler beğeniyorsunuz. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bir şey fark etmedin mi?
Niye?
Kar yoktu ki. O saçma.
Kızım bu yıl yağmamış yani, ne yapalım şimdi, değil mi? Bu yıl karsız olmuş, yapacak bir şey yok.
Aslında kıştayız. Kış artık.
Hadi gidelim biz.
He.
Aa, kamera kapatmadık.